Bu işler de ne zor ya. Zaten bugün zam gelmiş ben tıraş olalım diye ya. Lan sen hala yatıyor mu lan burada? Spa.
Ya baba sana ne ya? Gidemem ben. Kalacak yerim yok.
Oğlum seni kemerle döveceğim.
Tamam. Gitmiyorum lan, sana ne?
Lan babana sen karşılık mı veriyorsun lan?
Veriyorum lan, ne olmuş?
10 yıldır babalık yapıyorum zaten.
Bana ne lan?
Ulan sen 10 yıldır
Yiyorsa kemerle döv de göreyim.
babana karşılık verirsen ama kötü olur.
Aynen. Hadi.
Lan sen baba.
Bu baba. Koydum mu seni?
Sen bir gel. Dur, ellerini bağ.
Geliyorum lan, ne olmuş?
Ellerini bağlıyorum.
Allah!
<laughs>
Eşek. Ver lan şu kemeri.
Ne oldu? Allah senin bildiği gibi yapsın.
<laughs> Baba dur yapma.
Lan eşek sıpası.
Baba. Aa, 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 aa. Diyorum lan ben. Umurumda değil lan benim. Of ya, ne yapacağım ya.
Merhaba.
Sen de kimsin?
Oyun oynayabilir miyiz?
Oynayalım. Oyun oynayacağız, söyle hemen.
Göreceksin. Göreceksin.
Tamam. Ne demeye çalışıyorsun anlamıyorum be.
Bir dakika.
He? Ne oluyor lan? Allah. Vallahi korktum ha. Lan niye ışıklar? Işıklar geri açıldı be. Şimdi ne oynayacağız?
Eğer kazanırsan 200 TL vereceğim.
Kazanamazsam?
Bir kart seç bakalım.
Bunu seçiyorum.
O zaman tuttur. Tebrikler, 200 TL kazandın.
Teşekkür ederim.
200 TL kazandın.
Teşekkürler ama 200 TL nerede?
Bir dakika.
Nasıl yani, kazandın mı?
Evet.
Peki nerede ödülüm? Evet, birazdan ara tatilimizde diğer bölümümüz gelecek arkadaşlar. Yani gelemeyecek.
2 gün sonra gelecek.
Gelemeyecek. Evet, gelemeyecek. Ben babama gideceğim. Ama geldiğimde muhakkak 4. bölümde gelecek. Onu da bekleyin arkadaşlar. Görüşürüz. Çok iyi oynadığımızı düşünüyorum.
Oğlum.
Burak, sen de bir selam ver.
Evet.
Çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Görüşürüz.